Alo canım. Aa, tamam geliyorum hemen. Ne oluyor?
Bir yere gideceğiz ama hızlı olmamız lazım.
Çantamı falan alsaydım.
İhtiyacın olmayacak.
Geri döneceğiz değil mi?
Şimdilik evet. Geç.
<laughs> Tamam. Burası şimdi.
Beğendiysen evet, artık burası bizim evimiz.
Beğenmek ne kelime. Bayıldım.
Madem birlikte uyandığımız sabahlar güzel oluyor, artık şairin dediği yerdeyiz. Sana misafir geliyorum. Denizlerin sesi içinde ve gündüz güneşlerinde. Şaşırmış.
Sen yeni evimizde bana şiir mi okudun?
Hayatıma şiir gibi girdin Işıl. Bundan böyle hayatım hep böyle olacak.
Canım benim. Gel derdim ama Kıvılcım gelecek. Dayanamadım. Bugün aradım artık.
Gelemezdim zaten. Ev çok karışık. Birkaç gün başlarında olmam lazım.
Ne zaman biter bu karışıklık?
Merak etme, çok yakında.
Söylemeyecektim ama gelememene çok bozuldum.
Onun için mi Kıvılcım Hanım'la hemen plan yaptın?
Geleceğini bilsem hemen ekerim.
İyi, öyle olsun madem.
Seni çok özlüyorum.
Ben de seni. Yakında çok daha fazla birlikte olacağız. Bugünler özleme günleri olsun, ne yapalım?
Seni seviyorum.
Ben de seni.